بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان
Şii Caferi Mezhebi Yalanı başlıklı videomuza hoş geldin. Bildiğiniz üzere Sünni Müslümanlarda dört mezhep var. Sünni Müslümanların daha başka mezhepleri de vardı da kayboldular. Helal ve haramı belirleyen fıkhi mezhepler. Bir de aslında olmayan, uydurulmuş mezhepler var. Şiilerin Caferilik mezhebi ve bunu Caferi Sadık'a mal ettiler. Caferi Sadık, Hazreti Ali'nin torunu. Bu mezhebi Kuleyni adında Farslı bir mecusi kurdu. Tahran yakınında Rey'de doğdu. Abbasiler zamanında kurulan bir Fars devleti olan Buveyhiler, Kuleyni'yi tuttular ve ona bize Müslümanlarla savaşı helal kılan bir mezhep uydur, kitap yaz dedi. Buveyhiler Abbasilerle yani Araplarla savaşıyordu. Arap karşıtı fetvalar yazdırdılar. Türklerle savaşıyordu. Türk karşıtı fetvalar yazdırdılar. Kuleyni'nin görevi Caferi Sadık'ın ağzından yalan fetvalar uydurmaktı. Kuleyni Caferi Sadık'ı görmedi bile. Sadık ondan yüz elli sene önce vefat etti. Artı bu Caferilik mezhebi nereye girse iç savaş ve katliam çıkıyor. Şu anda Caferi mezhebinin uygulandığı ülkeler İran, Irak, Suriye, Lübnan ve Yemen. Yani Caferi fıkhı girer girmez iç savaş başlıyor. Gördüm ki dünya derin devletinin İslam ülkelerindeki hükümetlere talimatı var. Caferi fıkhını ders kitaplarına ve İslami üniversitelere sokmayı emrettiler. Caferi fıkhını öğretiyor ve yayıyorlar. Caferi fıkhına ve bu mezheplere inananlar da devletin hassas noktalarına yerleştiriliyorlar. Bu konuda ayrı bir video yaparım. Medyaya dikkatle baktığımda Amerika'nın bu mezhebi yaymayı planladığı ülkeleri görebiliyorum. Fas, Cezayir, Tunus, Türkiye, Azerbaycan. Azerbaycan zaten Şii diyeceksiniz ama Azerbaycan Caferi fıkhını uygulamıyor. Azerbaycan laik bir devlet. Suud, Katar, Kuveyt, Pakistan ve bazı diğer ülkeler. Batı Afrika'da İran istihbaratı çok faal. Allah onları korusun. Bazıları İran'da iç savaş yok diyebilir. İran'da millet İslam'dan çıkmış durumda. Neden İslam'dan çıktıklarını da anlatacağım. İran'da İslam öldü diyebiliriz o derece yani. Neyse, Caferi mezhebini kısaca tanıyalım. Bildiğiniz üzere Hazreti Ali radıyallahu anh'ın çok evladı oldu. Şiiler bunlar imamlarımız, yani yönetici bunlar olmalı dediler ve buna iman etmezsen kafirsin, katlin vacip. Hazreti Ali hilafete Ebu Bekir'den daha layıktı demek zorundasın. Kardeşim Ali, Ebu Bekir hepsi vefat etti. Bırakın şu tartışmayı. Bu on iki kişi de vefat etti. Bu on iki imam hepsi Müslüm insanlar. Kendilerine atılan bu hurafelerle alakaları yoktu. Bunu delillerle anlatacağız. İkinci imam Hazreti Ali radıyallahu anh, sonra Hüseyin, Ali Zeynel Abidin, Muhammed Bakır ve İmam Caferi Sadık. Kuleyni uydurduğu mecusi mezhebini, fıkhını işte bunun ismiyle pazarladı. Çünkü Kuleyni mezhebi ya da Kuleyni fıkhı deseydi kimse takip etmezdi. Şiilerin dört kitap dedikleri dinin ve Caferi fıkhının temel Kaynakları var. İranlı bir merciye gidip Şii olmak istiyorum desen dört kitabı önerir. Kur'an değil yani. Bunlar Kur'an'dan önemli. Bu dört kitabın isimleri Kafi, Men La Yahduruhul Fakih, Tehzib al-Ahkam ve İstibsar. Bu kitapların her biri öldür, öldür diyen fetvalarla. O yüzden Suriye, Lübnan, Irak, İran ve Yemen'de katliamlar devam ediyor. Çünkü dört kitabın uygulaması böyle oluyor. Bu dört kitapla Caferi Sadık'ın alakası olmadığının delili nedir? Dikkat ederseniz dördü de Fars tarafından ve de aynı zamanda Fars Büveyni Devleti zamanında yazılmış olan kitaplar. Mesela ilk kitap Kafi'yi Kuleyni adında bir Farslı Hicri üç yüz on ikide yazmış. İkinci kitap Tezhib'i Tusi yazmış. Hicri dört yüz yirmi beşte ölmüş. İkinci kitap İstibsar da Tusi'ye ait. İran Meşhed'deki Tus'ta doğmuş. Dördüncü kitap olan Men La Yahduruhul Fakih üç yüz yetmişte ölen Şeyh Sadu'ya ait. O da İranlı. Tarihlere dikkat edin arkadaşlar. Bu da Hicri üç yüz yirmi ile dört yüz kırk arasında yaşayan Büveyhiler Devleti haritası. Bu kitapların dördü de bu tarihler arasında bu devletin ödeneğiyle yazıldı. Bugün de bazı yöneticileri görüyoruz. Kral her gün yarım saat televizyonda zina etse bile itaat etmeliyiz diyen Suud Şeyh'ini gördünüz değil mi? Ama bu şey bu hadistir ya da ayettir demedi. Kendisinden fetva verdi. Büveyhiler ondan da kötüsünü yaptı. Hadisler uydurup Caferi Sadık böyle dedi. O da Resul dedesinden duymuş dediler. Anladık mı? Esas felaket bu. Yoksa ısmarlama fetvalar şimdi de var. Bazı krallar, emirler vesaire şu ülkeyle savaşacağız, bunu öldüreceğiz, uygun fetvalar ver şeklinde bazı para hocalarını çalıştırıyor. Onlar da Kur'an'ın şu ayetini şöyle anladık diyorlar ama olmayan bir ayeti ya da hadisi uydurmuyorlar. Bakın Büveyhiler Devleti burada. Caferi Sadık ise Hicri seksen ile yüz kırk sekiz arası Medine'de yaşadı. Caferi Sadık'ın mezhebini bize Medine halkının getirmesi, Caferi fıkıh kitabını da onun öğrencilerinin yazması gerekirdi. Öğrencileri de Medine'deydi. Caferi Sadık fakih birisiydi ama fıkıh bize ulaşmadı, kayboldu. Tıpkı Mısır'daki Leys bin Sad'ın fıkhı ya da mezhebi gibi zamanla kayboldu. Caferi Sadık, Ebu Hanife gibi insanlar ben de kendime bir mezhep yapayım demediler. Camide bir hoca insanlara öğretiyor, fetva veriyor. Sonra insanlar Ebu Hanife'nin görüşü, mezhebi böyle, Cafer'in görüşü böyle dediler. Caferi Sadık'ın fetvalarından Ebu Hanife, Şafii vesaire faydalanmış. Hepsi ehli sünnet fetvaları, kendisi de Sünni Müslüman. Ama Kuleyni, Tahran yakınındaki Kuleyn'de, Tusikum'da, üçüncüleri Meşhed'de ve hepsi Büveyhi Devleti zamanında. Caferi Sadık'la aralarında üç bin kilometre var ve zaman olarak yüz elli iki yüz sene var. Caferi Sadık'ı ne görmüşler ne dinlemişler. Caferi Sadık Medine'de ilim öğretiyor. Onun kabri de Medine'de bu arada. Gariptir ki Şiilerin bütün imamlarının kabirleri Medine'de. Sadece Kerbela'da katledilen Hüseyin hariç. Medine'de yaşayıp Medine'de ölmüşler ne demek? Sünni Müslümanlardı demek. Medine Sünni Müslümanlar olarak meşhur. Hatta tarihte Medine'ye Bekriye, Ömeriye denirdi.
Yani Ebu Bekir ve Ömer'e gönülden bağlılar, meşhurdur bu. Şia Irak'ta vardı ama o da siyasi Şiaydı. Davası sadece siyasiydi. Emevilere ya da Abbasilere karşı Hazreti Ali torunlarıyla beraberim diyordu. Ama öyle hadis veya fetva uydurma, yeni din kurma vesaire yoktu. Ama şimdi Şii dini var. Gelin kitapların içinden delillerle Caferi Sadık'la alakaları olmadığını, bu kitapların uydurma olduğunu görelim. Mesela bu Kafi kitabının birinci cüzü. İnsanlar inanmıyor. Bu gerçek mi diyorlar. Kitap gerçek. Hatta bu bizzat İran sitesi arkadaşlar. Şuradaki bağlantıyı yazın, İran nüshasını görün. Bu tartışmaya gerek olmayan bir nokta. Ama Müslüman Türklere tercümesinde Türkler, Kürtler ve özel hadisleri silmişler mi bilmiyorum. Ama Arapçasında biz Araplar okuyabiliyor. Biz Kuleyni demişiz, onlar İslam'ın güveni demişler. Gelin şu İslam'ın güveni denilen yalancının dediklerine bakalım. Rabbimiz buna cehennem azabıyla sorsun Irak ve Suriye'de öldürülen Müslümanların kanını. Mesela Kuleyni'nin yazdığı hadislerden biri eşek hadisi. Hadisin ravisi bildiğiniz eşek. Eşek Caferi Sadık'a demiş ki eşek babam bana dedi, ona da babası, ona da onun babası söylemiş ki eşeğin konuşması için mucize diyorlar, kabul edelim ama diyor ki büyük eşek dedem Nuh gemisindeydi. Dört eşek dedesini geri sayıyor, beşincisi Nuh gemisinde. Ama Caferi Sadık'la eşeğin Nuh gemisindeki büyük dedesi arasında yüz binlerce sene var. Eşekler ortalama kaç sene yaşıyor ki? He? Sadece beş eşek nesli geriye giderek Nuh gemisine nasıl <laughs> biniyor? Eşeğin konuştuğuna inansak bile yılların hesabı tutmuyor. Kuleyni'de daha eşek hadisini aratacak hadisler var. Balık hadisi vesaire. Bakın diyor ki rivayet edildi ki, ifadeye dikkat edin. Kimin söylediğini bilmiyor. Hani derler ya, diyorlar. Kim söyledi kardeşim belli değil. Rivayet edildi ki müminlerin emiri, yani Hazreti Ali, özür dilerim ben Caferi Sadık dedim, hata ettim, Hazreti Ali olacaktı. Dedi ki bu eşek Resul'le konuştu. Eşek babam bana anlattı. O da eşek babasından, o da eşek babasından, o da eşek babasından duymuş. Nuh Aleyhisselam'la gemideymiş. Nuh Aleyhisselam onun omzunu sıvazlamış ve sonra Hazreti Nuh demiş ki bu eşeğin neslinden bir eşek gelecek. Peygamberin seyidi ve sonuncusu o eşeğe binecek. Elhamdülillah ben o eşeği. Hadis rivayet edildi diye başlıyor. Yani bir çuval laf var, sahibi yok. Yalancı herif. Bu hadisi Hazreti Ali'ye nasıl dayandırırsın? Kuleyni'de hadis çok. Balık hadisi var mesela. Mesela Kürtler cin ve ifrit insan değiller yani. Bu hadiste dünyayı bir balina taşıyor. Balina bir defasında asilik yapmış, Allah da burnuna bir balık kaçırmış. Balina sallanmış, deprem olmuş ve sallandığında da deprem oluyor. Dünyayı boynuzunda taşıyan bir öküz var vesaire. Bu tarz şeylerle dolu. Bir ara video yaparız da Kuleyni'ye beraber güler. Şiiliğin kurucusu bu. Hazreti Ali böyle dedi, Caferi Sadık böyle dedi diye onlara iftira atıyor. Haşa ne Hazreti Ali ne de Caferi Sadık bunları söylemez. Mesnetsiz laflar. Mesela bakın burada senedin sonu nasıl bitiyor?
Ali bin İbrahim, Muhammed bin İsa, Yunus bin vesaire ve ona söyleyen kişi, yani hadisin ravisi, ona söyleyen kişi, yani bir laf var ama kimin olduğu belli değil. Böyle bir hadis yok aslında. Kuleyni bu kitabı yazmış. O zaman oradaki Buveyhi devletinin askeri olarak düşmanları kimler? Araplar. O zaman Abbasi devleti var. Kitap tamamen Araplar kafirdir, İslam'a hiç inanmadılar, öldürülmelilerle dolu. Daha o zamandan Arap katliamı için çalışıyorlar. Abbasi devletinin askerleri de Sünni Müslüman olan Türkler. O yüzden Resul, Caferi Sadık ve Hazreti Ali ağzından Türkleri öldürün, Türkleri öldürün tarzı rivayetlerle dolu. Nitekim Kasım Süleymani Suriye'de yaptığı katliamlar için Caferi Sadık'ın sözüne binaen yapıyorum dedi. Bu Cafer bunu söylemedi ki. Mesela burada Men La Yahduruhul Fakih kitabı. Yazarın ismi Ebu Cafer bin Muhammed bin Ali bin Hüseyin Babaveyh el-Kummi.
قمي نسبة
Yani Kum şehrinden Farisi, İranlı biri. Farslarda Sünni Müslümanlar olduğu gibi Mecusi kalanlar da vardı, normal bir şey. Fars'ın özellikle de Tebaristan denilen Kuzey İran'ın fethine yakın bir zamandan bahsediyor. Taberistan denilen şu bölge çok dağlık bir bölgeydi. Batıni Haşhaşiler burada yaşarlardı. Müslüman Türk Selçuklu sultanlarını ve Selçuklu veziri Nizamül Mülk'ü bunlar öldürdüler. Bölge dört halife ve Emeviler zamanında fethedilemedi. En sonunda Abbasiler zamanında fethedilebildi. Kısa bir süre sonra da Mecusi Büveyhiler Devleti kuruldu. Devletin kurucuları biz Müslümanların yendiği Fars kralların torunlarıyız diyorlar. Kumlu'nun kitabının ön sözünde Büveyhi Devleti'nin kitaplar üstündeki kontrolünün ipucunu veriyor. Diyor ki yazar Kum'da doğmuş ve büyümüş. Büveyhi kralından İmam Rıza türbesini ziyaret için izin istemiş. Yani bir kabir ziyareti için bile kraldan izin alıyordu. Tabi bu şekilde kitap yazanlar da az. Mesela birinin Büveyhi kontrolündeki Bağdat'ta kelam kürsüsü var. Atayanlar Büveyhiler. Yani bu devletin hocaları. Bu zamanın laik sisteminde bile savaş için hocalara fetva yazdırıyor. Kardeşim sen laiksin, fetva neyine gerek, olsun ihtiyacımız var diyorlar. İşte Vatikan eşcinsellik, kürtaj vesaire ne emir gelirse fetvasını veriyor. Bu Hristiyanlığın örneği. Hocalar özgür değiller. Bunlar da o hesap. Ya bizzat vicdansızlar ya da emir altında bu hadisleri, fetvaları uydurdular. Tabi yeni Kur'an yazamadılar çünkü Kur'an koruma altında. Ama Fatma'nın Mushafı adında başka bir Kur'an var dediler. Onun anlamı gizli dediler. İşte burada da İmam Mehdi'nin yer altına inmesi hurafesi anlatılıyor. Şiilerin Wikipedia'sına girdim. İmam Mehdi için doğum tarihi yazmışlar. Kaçtı unuttum şimdi. Ama ölüm tarihine sağ yazmışlar. Yani bin senedir sağ. Tabi Büveyhi Devleti bu komik nükteyi siyasi ve askeri sebeplerle uydurdu. Ve İran hala bu konuda ısrarlı. Ey İran, kimse bin sene yaşamaz, İmam Mehdi öldü diye fetva versenize. Ama vermezler bu fetvayı. İmam Caferi Sadık Sünni Müslümandı ve bu hurafelerle alakası yoktu diyoruz. Delili de bu soy ağacı.
Ona isnat edilen sözlerle Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e sövülüyor. Caferi Sadık'ın dedeleri bizzat Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh ve çocuklarının isimleri hep Sünni Müslüman isimli. Mesela gelin bakalım, burada Hazreti Ali radıyallahu anh çocuklarının isimleri Ebubekir Kerbela'da şehit oldu. Hazreti Ali Ebubekir'den nefret etseydi çocuğuna ismini koymaz. İkinci oğlu Osman, o da Kerbela'da şehit oldu. Ömer, o da Kerbela'da şehit oldu. Bu arada bunları Şii kitapları da itiraf ediyor. Hazreti Hasan radıyallahu anh oğulları Ebubekir ve Ömer, ikisi de Kerbela'da şehit oldu. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh oğlu Ömer, bu da Kerbela'da şehit oldu. Hazreti Ali Zeynel bin Abidin, onun da bir oğlu Ömer, bir oğlu Osman ve Muhammed Bakır oğlu Caferi Sadık. Bakın Caferi Sadık'ın kızının adı Ayşe. Bakın Ömer, Ayşe, Ayşe, Ayşeler. Ve bunların hepsi hatta Şiilerin on birinci imamı Sünni Müslüman olarak yaşadılar. Sadece Mehdi, o da zaten yok, varlığı tarihi olarak ispatlı değil. Onun Bağdat'ta yaşadığı iddia ediliyor. Ve şimdi Bağdat Şii oldu. Irak Şii devleti, İran devrim muhafızları var vesaire. İmam Mehdi saklanıyor. Dünya artık onun için güvenli. Hadi çıkın artık, buyurun tayin edin birini. Sünni Müslümanlar bu imamların hükmetmesini engellediler diyorsunuz. Tabi bu yalan. Hazreti Ali hükmetti. Oğlu Hasan da hükmetti ve hükmü bıraktı. Oğlu Hüseyin de abi Hasan'dan sonra hükmedebilirdi. Ama Hasan radıyallahu anh yönetimi Muaviye'ye bırak. Şu an elhamdülillah İran ve Irak Şii devlet. E buyurun İmam Mehdi yer altından çıksın, imam tayin edin, ben de biat edeyim. Yeter ki çıksın. Ama İran onun yer altından çıkmasını ve bu efsanenin bitmesini istemiyor. Buna özel video yapacağım. Bu da İmam Caferi Sadık'ın nesebi. Caferi Sadık'ın babası. Tersten anlatıyor. Hüseyin, Ali Zeynel Abidin, Muhammed Bakır ve İmam Ali radıyallahu anh. Yani baba tarafından büyük dedesi Hazreti Ali. Annesi ise Umm Farva. Buraya dikkat. Umm Farva'nın babası Kasım. Bu Kasım Hazreti Ebubekir'in oğlu olan Muhammed'in oğlu. Torunu yani. Umm Farva'nın annesi de Ebubekir'in oğlu Abdurrahman'dan olan kız torunu Esma. Bunu ifade için Caferi Sadık radıyallahu anh diyor ki Ebubekir beni iki defa dünyaya getirdi. Bitirirken bu bize gösterdi ki bunlar sadece yalancılar. Ne Caferi Sadık ne de başkası umurlarında değil. Mesele bazı insanlara parayla Caferi Sadık vesaire diye kitap yazdırıp akside akide bozmaktan ibaret. Ta ki Kasım Süleymani, Beşar, bu vesaire milisler rahatça katletsinler ve Caferi Sadık'ın dediğini yapıyoruz desinler. Caferi Sadık eşek hadisi nakletti mi? Sahipsiz hadis söyledi mi? Siz Mecusi Kuleyni'nin dinine, mezhebine ve fıkhına göre savaşıyorsun. Burada Taha al-Dulaimi'nin oturumları var. Bu yalanlar konusunda çok önemli. Dinlemenizi rica ederim. Burada videolarımın fihrisi var. Bunları da dinlemenizi rica ediyorum. İletişim için Facebook ve Twitter sayfam aşağıda. Burada önemli tarih belgeselleri var. Bakmanızı tavsiye ederim. Şu zile basarak kanala abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.